Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nihaiye doğru gidiyoruz. Çok az kaldı. Bu videoda olamayacağız büyük ihtimalle çünkü bayağı maç var ama hemen korumaları gördüğünüz gibi maxladım. Hemen maça geçelim. Ofek geldi. Yavaştan destemi maxlıyorum. Çok az kaldı. üç kartımız max. Hemen geriden çıkıyoruz. Ee, hayalet attı geriden. Biz de buzcu mu atsak? En mantıklısı o gibi duruyor ama yok. Şöyle korumalar da olabilir. Korumalar da yeter diye düşünerek attım. Köprü spam geldi sanırım. Sıkıntıdayız. Bayağı sıkıntıdayız. Tek atmasaydın bari ya. İyi görünmez olmadı en azından. En azından görünmez olmadı ama o top ona yetmeyecek maalesef, buzcu da atmak zorunda kaldım. Neyse, iksirimiz fulldü zaten. En azından iksir bekletmemiş olduk. Ya köprü spam geldi arkadaşlar ya. Böyle şans olamaz ha. Zor. Hani yenme ihtimalim vardır illa tabii ki de. Ama ulan bu nasıl deste? Arkadaşlar TikTok'ta yayın açmaya başladım. Çok güzel yayınlar oluyor. İlk yayın değil de ikinci yayın çok iyi oldu. Açıklama kısmına koyarım linki, gelirsiniz isterseniz. Hani müsait olduğum zaman açıyorum. Takip edebilirsiniz orayı da. Tabii buraya da abone olmanız önemli. Desteğimi maxlayayım, yakında inşallah akacağız sıralamaya. Çok güzel koruma attık. Çok öyle böyle güzel koruma atmadık ama. Cadı şerefsizi ok attı bir de ya. Hazır cadısını kullanmışken şimdi belanı beklesem. İnşallah barbarı falan çıkmasın şunda ya. Barbarın da varsa var ya zaten. Yani ne diyeyim ben. Yuh diyeceğim. Oku da kullandı. Hadi kral. Kral iskeletten falan bir şeyler yapar. Ya çok az vurduk abi. Bu nasıl oldu lan? Daha fazla vurmayı bekliyordum. Aha. Okçuları kullan, okları kullandı salak o. Buzcuya vur. O okçu ölmesin. O okçu ölmesin, çalışacak o okçu. Ben ona güveniyorum. Adam adam bak görüyorsunuz ya. Çok güçlü bir kart abi. Adamın haydutu yok en azından ya. Ona sevinebiliriz diyecektim. Pekka'yı gördük, anasını satayım ya. Nasıl savunacağız arkadaşlar bilmiyorum. Büyük ihtimalle cadı geliyor. Şöyle bir top atsam. O topu öldürecek maalesef. Yapacak bir şeyim yok. Anneni avradını. Hayır hayır hayır. Çok büyük sıkıntıdayız. Çok büyük. Öyle böyle değil. Buzcu geri zekalı lan. Sola vuracaktım. Barbarlara vuracaktım. Buzcu senin ananı.
O top o cadıya da yeter bence. İyi lan, fena atlatmadık ha ama. Abi bir yerde yakalanacağız ya. Cadısı var. Goblin yıkıcı mıdır nedir ne yarramdır. Tövbe tövbe. Küfür etmeyecektim ben abi. Olmuyor, ağzımdan kaçıyor yine illa. Sevmiyorum da küfür etmeyi zaten. Bilirsiniz. Harbiden. Topa gel. Adamsın. O evrimli okçumuz zaten yeter. Adam adam. Oo, sola ne biçim kart biriktirdik yalnız he. Harbiden. Durun şimdi. Özellik basalım. Evet. O Pekka orada erir diye düşünmekte kendimi. Hadi. O Pekka orada erir. Sağ, sağ mezarlık attım. Cadı geliyor. Cadı. Lan cadı değil miydi o? Hayalet atmış amına. Cadı diye gittim. Zehiri hayalete attım ha. Neyse ki sorun yok. Tamam tamam tamam. Ulan ya yapacağım işe tüküreyim. <laughs> Hayalete gittik. Zehir attık ya. Bot gibi. İyi gidiyoruz. Şu an fena gidiyorum. Şakasız. Mezarlık atmayayım artık. O kadar da değil. Maçı satmayalım. Bu maçı alma ihtimalimiz varsa da onu da kaybetmeyelim şimdi. Okçuları da atacağım şimdi. Okları kullandı. Onu değerlendirelim. Şöyle bir top. Güzel bir koruma atsam. Yetmeyecek maalesef. Maalesef in the house. Hayır hayır. Top. Hayır. Vurmasınlar. Hadi o cadı ölsün orada. O cadı ölsün, başka bir şey istemiyorum. Tamam. Lan cadı atmadı yine, ağzına vurduğumu yavşağı seni. Cadı niye atmıyorsun ha? Maç gidecek. Bu maç gider abi, ben tahmin ediyorum ki. Güzel bir cadı, hadi zehir. Abi duvar yıkıcı da vurdu. O ne şeyse şimdi bir şey diyeceğim, duvar yıkıcıymış ya. Abi bu nasıl bir antiliktir ama ya. Ağlamaya başlayacağım ya. Of, böyle şans olamaz ha. Bir videoya gireyim dedim, al, verdiği desteğe bak ya. İkinci maçta V R Fanto gelmiş. Veterans klanından fena oyuncu gibi durmuyor ama ya. Of. Maç kaybedince moralim bozuluyor ya. Şöyle okçuları geriden. Aa. Hemen tersten kral basalım o zaman. Tazı'yı nane yedik arkadaşlar ya. Harbiden nane yedik. Özelliği basacağım, bir şey daha atar umarım, atmayacak ama. Atmasına da gerek yok zaten. Tazıya sıkıntılıyız ki. Lan gerizekalı sen niye gelmedin amına? Ya bir tane ejder niye gelmedi? Oo, çarpmaya bak. Lan siktir git lan, ne santiyim.
Kuleme bak, kulem bile tek iki vuruş atmıyor ya. Yine de iyi savundum ha garip bir şekilde. O ejderleri saymazsak. Ejderleri kötü savunduk. Ah, terledim. Ulan korumaları falan vardır da neyse ya. Tamam. Valkür'ü kullandın, ne yapacaksın? Oklarım var, tamam. Ucu ucuna yetiştireceğim, tamam. Atarsa tabii. Atmadı. Özellik dol- dolduktan sonra atsam daha iyi olabilirdi. Okçular çok iyi. Ee, orayı verelim. Yapacak bir şey yok. Şimdi orayı savunmaya çalışırsam cehennem ejderine de kule veririm büyük ihtimalle. O yüzden yani. Zaten yine anti attı oyun yani. Yapacağım bir şey yok. Abi bu nedir ya? İyi ki bir video çekeyim dedim ha. Allah'ın belası puşt oyun ya. Bıktım şu eşleştirmelerinden ya. Topu çıkarıp felaket falan mı alayım, ne yapayım? Ağır olur öyle de ağır desteğiyle oynamak istemiyorum. Of. At şunu at. Lan. Ha iki x'e girmemişiz. Ben de diyorum niye atmıyor lan? Allah'ım ya Rabbim. Tırstım, internet mi gidiyor dedim. Oraya ok mok atmayacağım mı? Amına koyduğum seni. Oku gel buraya at, tamam mı şerefsiz? Okun yok mu lan? Alevi varmış. Adama da sövdük durduk yere ama. Abi ben bunu nasıl savunayım ki? Seviyeler de zaten düşük olduğu için eritmiyor kule. Yok. Büyük sıkıntı. Büyük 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 gitti bu maç. Bu maç da gitti. Allah belasını versin. Diğer maça geçelim. Artık şu maçta güzel bir eşleşme ver de yeniyim be oyun ya. Puştluk yapma oyun ya. Nisant. Nisant. Nihant sandım. Ee, buzcuya atalım. Havaya vuran iki kartımız var diyecektim. Şöyle bir koruma atsam. Yetmeyecek zaten kuleden dolayı ama. Aha çok iyi lan. Aa buzcuya gitti. Oo bas bas her şeyi bas amına koyduğumun botu seni. Yani seni bot pushed. Göt. Özelliği bastım. O buzcu silahşörü halletsin diye iskeletlerle oyalanırken ama is- iskeletlerin de biraz vurması lazım yani. O buzcu onu halledemez yoksa ya. Bir de ona iksir atacağız. Önüne bir şey at. Atmadı. Abi bot side'ı sevmiyorum ya. Adama bak. Hmm. Anneni? Neyse annenin suçu yok. Nereden bilsin senin gibi bir çocuk gelecek dünyaya. Aa, aa çarpma da attı. Aa, Oh my god. Nasıl savunacaksın? İksirim yeterse hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Mezarlığı basıyorum. Bir de özelliği de bastım. Çöp kartı yoktur herhalde. Ah be. Krala vurmasaydın. Ah tomruk ne ya? Vardı değil mi? Oğlum oku. Oku mu vardı bir de? Sanki ok çarpma attı. Ben niye koruma atmadım buraya bilmiyorum. Neyse. İyi yaptık belki de. Çünkü okçularla durduramazdık haydutu. Korumalarla da durduramayız. <laughs> Ama en azından daha iyi. Abi üç tane büyüsü mü var lan bunun? Sanki ok çarpma attı bir de tomruk attı. Lale'ye bak ya. Atak kartı yok ha adam akıllı. Buraya zehir atsam. Naneyi yerim abi. <laughs> Bile bile lades yapmayayım ya. Şöyle buzcu atalım. Ne var başka büyüsü acaba merak ettim. Oo. Güzel zehir. Özelliği basacağım oyalansın. Bas artık anneni, neyse gerek de yokmuş zaten. Evet evet çok temiz savunmadık mı ya? Şöyle güzel bir korumalar. Tomruk gelecek mi? Evet. Ananın avradını. Hayır hayır. Evrimli okçular halledin onu be. Ağzına vurayım. Basma artık şerefsiz seni. Özelliğine tüküreyim. Aha evrimli okçumuz kalede. Oo çok iyi. Özel hadi lan. Roketler düştü. Çok iyi oldu. Tam düşmedi ama olsun. Güzel. Güzeliz güzeliz. Kral sağ halleder zaten. Şunlara vur. Heh vur. Vur ananı avradını. Vur ona da vur. Ona da vur. Silahşör ona da vur oğlum. Affetme. Ananı s**eyim. Savunabileceğimi sanıyordum. Savunamadım da. Neyse tamam savunmuşuz. Ağzına vurayım. Üç tane büyüsü var şerefsiz evladının. Ölmeyen iki kart geliyor karşıma. Ben ne yapayım prensle Boss Haydut'a ya? Desteğe bak. Atak kartı bile yok adamın ya. Lan o koruma gelip vurmasın. Savunma yapalım ya. Biz vururuz zaten bir şekilde. Öncelik savunma olsun. Tamam. Evrimli çarpman yoktur umarım. Ama var büyük ihtimalle ya. Ne yapıyorsun lan? Değişik. Döşeyeceğim ha söyleyeyim. Bak böyle oynarsan döşerim ha kardeş. Kardeş düşerim bak söyleyeyim yani. Özelliği basalım şuraya. Terse de bir mezarlık patlatacağım. Evet patlatacağım. Pat. Şöyle de zehiri patlattım. üç x'e giriyoruz zaten. Sorun olmaz diye düşünerekten. Kuleye vur buzcu. Buzcu ağzına vurayım, korumaya vursana şerefsiz seni. Şuna ok atsam ölür lan. Heh tamam. Öl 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 gelme gelme. Sağlam bir savunma kurmalıyım şuraya. Tam şuraya. Buzcu buradan olmalı kesinlikle. Çünkü şerefine tüküreyim. Öyle bir geliyor ki. Prens Boss Haydut bilmem ne. Topun özelliğini de güzel kullanmam lazım. Evrimini daha doğrusu özellik demişim. Şuraya koruma atalım. Mezarlığı savunmaya attım. Evet attım. Evet yaptım öyle bir şey.
Zehri şöyle atalım. Orada dur lan. Dur dur. Adamsın. Dur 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 biraz daha. Tamam, kuleye vuruyoruz zehirle. Şöyle özellik. Özelliğe güveniyoruz. Buzcu şu silahşörü hallet, başka bir şey istemez senden göt hoş seni. Of, tertemiz oynadım. İşte bu. Oğlum bağırıyorum da binadan bir rahatsız olmasın. Cam da açık. Aman. Oh, arkadaşlar. İki maç kaybettik ama yapacak bir şey yok. Eşleşmeler kötüydü. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video fikirlerinizi, önerilerinizi yorumlarda belirtirseniz dikkate alırım. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.